Bu iddianamenin çok tartışılmasının nedeni biraz işin içinde gazetecilerin olması. Yani bizim işin içinde olmamızdan dolayı kaynaklanıyor. Bu biraz şeye benziyor. Türkiye'nin her yeri kar yağar ama İstanbul'da kar yağdığı zaman manşet olur. Bu biraz da yakınlıktan dolayı.
İlk gözaltına alındığında biliyorsunuz medyanın büyük bir bölümünde eyvah e, basın özgürlüğü tehdit ediliyor. Basın özgürlüğüne karşı burada resmen bir e, gasp söz, söz konusu. Bu arkadaşlar gazetecilik yaptıkları için içerideler dediler.
Evet, şu anda gazeteci Nedim Şener, aramalar sona erdi. Şu anda
O iddialardan bir tanesi tutuklananların gazeteci olması üzerine kurulmuştu. Çünkü Ergenekon soruşturmaları çerçevesinde daha önce tutuklananların çoğu askerdi. Bazı çevreler onların tutuklanmasına da karşı çıkmıştı ancak geriye dönüp bakıldığında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin junta yapılanmaları ve darbeler konusunda sicili hiç de temiz değildi. Geçmişi darbeler tarihi olan yapı bir kez daha darbeye teşebbüs etmiş olabilirdi. Bu yüzden kamuoyunu ikna edemediler. Ancak Oda T V soruşturmasında tutuklananlar gazetecilerdi ve topu tüfeği olmayan bu kişiler nasıl darbecilikle suçlanıyordu? Vatandaşa mantıklı gibi görünen bu soruya son dönemin demokrasi tarihine şahitlik etmiş duayen bir gazeteci cevap veriyor.
on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir müdahalesinden önce bir dokuz Mart müdahalesi gerçekleşecekti az daha. Ve genç subayları karıştıran bir medya ekibi vardı. Bunu ekibin içinde Doğan Avcıoğlu vardı, İlhan Selçuk vardı, Uğur Mumcu vardı ve başkaları da vardı. Ve Devrim Gazetesi bunun merkezini oluşturuyordu. E şimdi onların da ne tepi, topu ne tüfeği vardı ama diyelim ki gençliği masa başı devrimciliği olmaz, hadi sokağa dökülün diye kışkırtıyorlardı. Askerlerle dirsek teması halindeydiler.
Soruşturmayı zan altında bırakmak için gündeme getirilen iddialardan biri de muhalefet susturulmak isteniyor propagandasıydı. İktidarı eleştiren gazetecilerin özgürlüğü kısıtlanıyor muydu? Vakit özgür basına sahip çıkma vakti miydi?
Ergenekon iddianamesi ayrı bir şey, K C K iddianamesi ayrı bir olay, Balyoz iddianamesi ayrı, internet andıcı ayrı. Bunların hepsi başka bir düzlem. Oda T V iddianamesini bütün bunların içerisinden ayrıca değerlendirmek zorundayız. Bunu bir gazeteci olarak objektif değerlendirmek zorundayız. Çünkü maalesef birçok meslektaşımız duygusal sebeplerle, yani işte Nedim'le beraber çalışmış olabilir, Soner Yalçın'la beraber çalışmış olabilir, Ahmet Şık ki benim beraber çalıştığım bir arkadaştı. Duygusal nedenlerle yaklaşabilir. Ama burada duygusal yaklaşmadan bütün iddianameyi, o yüz altmış küsur sayfalık iddianameyi gazetecilik mesleğini ve demokrasinin geleceği için çok sağlıklı bir şekilde incelemek zorundayız. Çünkü burada gazetecilik adına ne yapılmaz sorusunun cevabı var. Gazeteci ne yapmamalı sorusunun cevabı var. Yani gazeteci siyasetçi, gazeteci asker, gazeteci istihbarat örgütü ilişkilerinin en kötü örnekleri bu iddianamede var.
Hani keşke hiçbir gazeteci içeride olmasa ama karşımızdaki tablo biraz garip. Yani terör örgütü liderine mesaj gönderen, işte Genelkurmay Başkanı'na fişleme yapıp onunla, onu yönlendirmeye çalışan, işte bir kuvvet komutanı ile ilgili işte bu gelecekte çok önemli, bunu koruyalım, önünü açalım tarzında işaret işler yapan. Yani burası bir e, hani o AK Parti yönelik açılan davada irticanın odağı deniyordu ya. Aslında Oda T V bir odaktı. Oda T V yayınları içerik itibariyle de, üslup itibariyle de, hedef itibariyle de çok sorunlu, çok kötü gazetecilik örnekleriydi. Tabii ki bu isimlerin terör örgütü üyesi olup olmadığına mahkeme karar verecek. Ama şurada hemfikir olmak zorundayız. Ben bir gazeteci olarak onu savunuyorum. Oda T V'de yapılan çok kötü bir gazetecilikti ve buradaki yayınlar terör örgütünün hedefine hizmet ediyordu. Bu yüzden zaten gazetecilik kitaplarında, gazetecilik okullarında bence ders olarak okutulması gereken bir iddianame bu.
Davaya konu olan suç gerçekten gazetecilik faaliyeti miydi, yoksa iddia edilenin aksine dava sanıkların gazeteci kimliği üzerinden manipüle edilmek mi isteniyordu?
Oda T V'nin yaptığı yayınlara bakmak gerekiyor. Bir kere halkı kin, nefret bir kere net bir şekilde görünüyor. Oda T V'nin yaptığı yayınlardan. İnsanlara iftira atma net bir şekilde görünüyor. bin dokuz yüz altmış yetmişteki darbelerin ikisi, yani Muhtıran'ın ve meşhur altmış darbesinin sekseni de buna katabiliriz. Biraz iyi algılanması, öğrenilmesi, okunması gerekiyor. Eğer onu net bir şekilde görürseniz Oda T V o bağlamda bir yere oturtturabilirsiniz. Çünkü geçmişte de benzer bir şekilde gazeteler ve gazeteciler artı öğretim görevlileri, üniversiteler kullanıldı. yirmi sekiz Şubat sürecinde kullanıldığı gibi sendikalar dahil.
İddianamenin bir numaralı sanığı Yalçın Küçük'ün e, yönlendirme, e, manipülasyon yaptırtmak için talimatlandırma filan. Yani bunlar iddianamede çok açık, ayan beyan ortada. Şimdi bunun gazetecilikle ne alakası? Gazeteci hür o adamdır, vicdanı hür kişidir. E, tuttuğu kalemin sorumluluğunu bilen kişidir. Bir gazeteci, gerçek gazeteci onun bunun söylemesiyle, onun bunun talimatıyla, onun bunun yönlendir- yönlendirmesiyle gazetecilik yapmaz. Yapıyorsa zaten ona gazeteci denmez. Bir kere bu ayrımı koymak lazım. İçeridekiler gazeteci mi değil mi? O ayrımı net koymak lazım. Orada yapılan iş başkaydı. Tamamen yıpratma, e, manipülasyon yapma, olayları çarpıtma ve meseleleri başka noktaya çekme merkezi gibiydi. Bir infaz merkeziydi Oda T V. E şimdi iddianamede yazılanları okuyunca işte filanca şahsın orada, X şahsın filanca şahsa verdiği talimatlar birebir uygulanmış.
Soruşturma boyunca en çok tartışılan konu hiç şüphesiz Nedim Şener ve Ahmet Şık tarafından kaleme alındığı ileri sürülen kitaplardı. Kamuoyuna hep o soru yöneltildi. Kitap yazmak nasıl suç olabilirdi? Hatta daha basılmamış bir taslak hangi kanuni gerekçeyle toplatılıyordu?
Kitap yazmak tabii ki suç değil. E, Fethullah Gülen aleyhine yığınla kitap da yazıldı. Bunların örnekleri de var. Çoğu aleyhine zaten. Çok da aleyhine e, makale de yazılıyor, çiziliyor. E, yani o noktada masumiyet karinesi hiç oynamıyor. Fethullah Gülen söz konusu olduğu vakit kimse ya bu kaç kere yargılandı, buralardan beraat etmesine rağmen hala suçlu gibi gösteriliyor ve herkes aklına geleni söyleyebiliyor. Şimdi bu kitap yazdığı için veya Gülen'e dokundum yandı meselesi değil. Burada anlaşılamayacak bir şekilde Ahmet Şık'ın yazdığı kitabın taslağı Oda T V'de çıktı. Üzerinde düzeltmeler yapılmış. Anlaşıldı ki o Sabri Uzun'a daha ziyade gönderilmiş, düzelttirilmiş. Şimdi bu da çok normal. Şimdi denilebilir ki ben bir kitap yazdım. Arkadaşım Soner Yalçın'a gönderdim. Ya beğendi mi, beğenmedi mi, neresini ekleyelim, neresini çıkartalım. Ama böyle denilmiyor. Deniliyor ki aa, bu nereden gelmiş bu kitap? Bu da diyor virüsle gelmiş. Benim haberim yok diyor şey e, Soner Yalçın. Ahmet Şık da diyor ki benim de haberim yok. Ben o kitabı ona vermedim diyor. Yani ortada gizemli bir hal var. Bu zaten yargılama sonucu ortaya çıkacak.